Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çiziyoruz. Dondurma çizeceğim şimdi arkadaşlar. İlk önce Magnum çizmek istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Ya da diğer dondurmalara.
Biz Magnum çiziyoruz arkadaşlar.
Evet, biz Magnum çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz Twister'ı seviyoruz ama Magnum çekelim. Çektik, ne yapalım yani. Anca bu çıktı.
Evet, anca bunu
Buzlu dondurma alamıyormuşuz. Onu da tabii çubuğunu bulamadık şimdi de. Bari Magnum çizelim dedik.
Magnum çok kolay arkadaşlar. Direkt böyle yapıp bitiyor yani. Ağaç oldu değil mi? <laughs>
Ağaç oldu ya. Ağaç oldu Rıza.
Bari üstüne şöyle fıstıklar koyayım. Ya bu ne arkadaşlar ya? Ben dünyanın en kötü resmini çiziyorum ya. Üf. Başka kağıt kalmadı. İyi. Arkadaşlar ya neyi çizecek? Şimdi
arkadaşlar siz de ne çizeceğimizi yorumları yazmayı unutmayın.
Rızo. Ne çizsem?
Rızo. Pekicik diye bir kitap çizsene.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Pekicik kitabı şu. Bilmeyenler.
Arkadaşlar şimdi bunu çizeceğim. İlk önce
şekil bu.
İlk önce şunu doğan çocuğu Şermin Yaşar yazmış bunu.
Evet. Arkadaşlar bu arada Hıcık'ı da var. Hıcık. Ne yapıyorsun Hıcık? İyi misin?
Tamamdır. Şimdi ilk önce
ne yapıyorsun?
Şöyle Şermin Yaşar yazalım.
Arkadaşlar bunu Rızo birazcık bekle, çizemeyenler olur şimdi. Çok hızlı yapıyor.
Şermin
Birazcık bekleyelim arkadaşlar.
Yaşar.
Tamam. Şimdi Şermin Yaşar'ı yazabiliriz.
Arkadaşlar küçük harfle başladığıma bakmayın. Siz büyük harfle başlayın. Ben küçük harfle başlamaya alışmışım. Şermin Yaşar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bence şimdi resimden gül sarıyı yapalım. Yok, ilk önce pekicik yapalım. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada benim de çok başım ağrıyor. Bu yüzden birazcık videoyu az yaparız.
Yani o kadar enerjik değilim.
Cik. Pekicik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya babasının <gasps> resimlenen Gülsarı yazalım. M C S. Yanlış yaptım. Resim L Yan
Gülsarı.
Resimleyen Gülsarı. Gülsarı. Tamam. Şuraya da şimdi tam koltuk yapalım. Ay dur ya. Arkadaşlar ben resim çizme yeteneği yok. Öylesine yapmaya karar verdim yani.
Ama siz yine de videoyu beğenin ve abone olun. Orada tabletinizle izliyorsunuz. Telefonunuzla izliyorsunuz. Hala abone olmuyorsunuz. Ayıp ama arkadaşlar.
Arkadaşlar koltuğa hiç benzemedi mi? Koltuğa hiç benzedi mi arkadaşlar?
Birazcık yakından göstereyim.
Ya elini ne? Çek elini. Heh. Koltuğa hiç benzemiş mi arkadaşlar? Bence benzememiş. Hemen şöyle de yapalım. Ya hiç benzemedi valla. Bari şunu şöyle şöyle yapalım da belli olsun mutfak. Neyse ne bari şuraya da. Hı.
Keşke şöyle tutacak bir tutacak olsaydı. Ana şu telefon tutacağı var.
Arkadaşlar bekleyin be.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Daha kolay bir çözüm bulacağız video çekmek için. Şimdi videoyu...
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve yaptık nasıl olacağımızı. Bulut da tutmuyor şu anda. Bakın arkadaşlar bunu çiziyoruz. Bin kere gösterdiğimi biliyorum arkadaşlar.
Dur ben de bir kitap bakayım. Rüzgarı ben de o sırada ipucu vereyim arkadaşlar. Rüzgar baba kızgınca bakıyor. Gözlüğü de var. Arkadaşları göster bakayım neyi çizeceğini.
Ya az önce gösterdik ya.
Ana geç.
Şu anda kızı çizmeye çalışıyorum arkadaşlar da hiç güzel olmadı.
<laughs> O ne? <laughs> Kaplumbağaya benzemiş. <laughs> Kaplumbağa gibi.
Oldu yani. Arkadaşlar bakın kıza. Oldu yani biraz.
<laughs> Bu kız vs. Arkadaşlar bu kız mı daha güzel? Allah aşkına bu mu kız?
Evet yani arkadaşlar. Bu kız mı güzel, bu kız mı güzel? Yani ben bu kadar çizebiliyorum. <laughs> Onu baskı yazalım şuraya. Baskı. Ya şimdi şu kızı çizmem lazım.
Çiz bakayım.
Dünyanın en zor şeyi olacak sanırsam.
Heh, öyle tamam. Dur şu kızı birazcık göster ya. Şu şapşalmış çizdiğin kızı birazcık göster. Heh, tam böyle oldu Rüzo.
Tamamdır. Şimdi de kızın ayaklarından başlayalım. İlk önce şöyle yapmış. Hadi.
Vay anam vay babam. Oha.
Ay babam ay banam.
Anam.
Arkadaşlar ben daha bu kadar çizebiliyorum ya.
Rüzgar neler çizmiş ya.
Şimdi şöyle vücudunu çizdik.
Bir de göz kırpıyoruz o.
Dur dur da kafasını yapmalı. Ya ben ne yaptım ya? Dinozor yaptım kızı. Ya arkadaşlar ya.
<laughs>
Hiç bakmayayım. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ne zaman açacaksın? Yarın mı? Kapat.
Devam ediyoruz.
Ne haber? Bak sana baba yufka aldım. Göz yufkası yani. Değil mi?
Bence gözleri en güzel çizimi gözleri olmuş. Gözlerini güzel çizmiş. Birazcık benzemiş gözleri.
Sen önce Ha? Sen iyileşmiyor musun? Ha? Hayatım o zaman gir E-Devlet'e, dahiliyeden bir randevu al. Seni dahiliyeye götüreceğim ben. Senin bence hastalığın iç hastalıklar. Her şeyine bir baktır bence. Böyle olmayacak bu iş. Oradan arıyor, oradan oradan arıyor, buradan buradan arıyor, oradan buraya Bir kan testi ister belki, bir şey ister, anladın mı?
Rizo. O ne? Rizo sanki Pekici'nin kolları vücudun içine girmiş.
Hayır öyle olacak bak. Hadi devam ediyoruz.
İyileşemiyorum diyorsun ya.
Bir de babası var.
Bir de kusura bakma daha antibiyotik kullandı 2 gün oldu ya. Mucize mi bekliyorsun anlamadım ki. Hiç mi hafiflemedi? Aynı mı? Nasıl aynı ya?
Hoppa böyle yaptık arkadaşlar. Şöyle.
Bu da babası mı?
Evet, babasını çizmeye çalışıyorum şu anda.
Olur mu? Benim
Birazcık resmini özen göster.
Ya çok zor, ne yapabilirim? Sen çizsen daha kötü çizersin.
<laughs>
Bak birazcık babası güzel oldu en azından. Sadece büyük oldu.
Gerçekten babası birazcık güzel oldu. Kulağı benzemiş.
Haziran'a kadar da bedava çalışırız diyor. Biraz sessiz.
<laughs>
Niye öyle
<laughs>
Ay ay Rüzgar'cığım ay. Çok güzel çizmişsin ya. Babaya mı kızgın kızgın çizmiş.
Evet, baba kızgın çünkü. Ay arkadaşlar, bu kadar oluyor yani. Arkadaşlar benzemiş mi? Yorumlara yazın.
Rüzgar şu halıyı çizmedin.
Aa, halıyı çizmemişim, doğru. Hemen şöyle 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 şöyle. şöyle.
Ana şurada oyuncaklar var. Doğan çocuk var. Şöyle bisiklet var.
Hemen şu tarafa. Şöyle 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 şöyle.
Dur arkadaşlar için birazcık bekle Rüzo ya.
Arkadaşlar bu arada size göstereceğim de o taraf gösterilmiyor ki. Bak burası arkadaşlar.
10'la 3 arası. Ben ondan önce Bodrum'da olurum yani.
Hoppa.
Bastıracağım 8.30 oradan yapıştıracağım, geçeceğim gideceğim.
Hoppa hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa.
Bodrum'da tezgahım olsun. Tamam mı? Çok farklı.
Şimdi şurada da bisiklet var. Bisiklet için çizmek çok zor olacak.
Yani Bodrum'da bir tezgahım olsun. Allah'ın izniyle. Ondan sonra da karga bilmiyorum. Ben biliyorum benim Bodrum'da da tezgahım var. Benim de tezgahım var. İki tane tezgahım. Ondan sonra arabayı satarım. Arabayı değiştiririm. Bir şeyler yapacağız.
Tamam arkadaşlar.
Malımı büyütürüz, malımı küçültürüz. Daha farklı şeyler mi koyarız? Sonuçta bir tezgahımız olacak yani.
Hoppa. Bisiklet bu kadar oluyor yani.
Doğan çocuk yazarsan bitiyor artık.
Nedir?
Abi de boyayacaksın.
Hayır, boyama yok. Arkadaşlar kendisi boyasın.
<laughs>
O kadarını da yapmam yani.
Bir şey de var.
Ne?
Okuyamamıştı.
Arkadaşlar siz hangi renkte olmasını istiyorsunuz? Resminizin resmin. Aynı renkte olmak istiyorsunuz, karışık bir
Sana ne kardeşim?
Anne gel.
Ama aynı şeyde. Var kötüydü yani.
Siz nasıl çizmek istiyorsunuz? Yorumlara yazsanıza, merak ediyorum.
Hoppa. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak şurası
15 dakika olmuş ya.
Şurası arkadaşlar.
Doğan çocuğu mu çiziyorsun?
Evet.
Doğan çocuğudur gösterelim.
Doğan çocuk yazayım abi. Şuraya da. Doğan çocuk. Çocuk. Bitti mi?
Bitti. Sonra da boya.
Boyamayacağım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. <laughs> Bakın. Yani hoşçakalın.
Arkadaşlar bakın resmi.
Umarım Rüzgar'ın resmi güzel olmuştur. Rüzo, bunu kesmek istiyor musun?
Bir keserim de makas yok.
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Umarım resmini beğenmişsinizdir. Rüzgar'ın görüşürüz. Bay bay.